Sözlerimin başında tüm şühedayı, yani bu ülkeyi canları pahasına bize savunurken bize emanet eden ecdadımız, yakın tarihimizdeki tüm şühedayı ve özellikle dün orman yangınlarını, yeşil vatanımızı korumak için mücadele ederken canlarını veren orman şehitlerimizi de hepsini rahmetle anıyorum. Mekanları cennet olsun. Kıymetli hemşehrilerim, Orman Bakanlığımızdan aldık bu alanı. Büyük bir alan. Burada inşaatlarımızı tamamlayıp kısa sürede Ankara'nın en güzel hayvanların rahat edebileceği, gezebileceği, barınacağı bir mekanı yapacağız. Burada çocuklarımız gelecek, hayvanlar sevecekler, besleyecekler. Hayvan sevgisiyle büyümesi lazım çocukların. Burada görecekler. Hayırlar getirsin istiyorum şehrimize, ilçemize. Artık bir yıllık aradan sonra yatırımlarımızı tekrar başlattık.
Özellikle de öncü pozisyonda olunması itibariyle Altındağ'da yaşayan insanlar olarak gurur duymamız gerektiği gerçeği de ortada. Bu vesileyle bu hizmeti üreten başta Sayın Belediye Başkanımız ve tüm belediye çalışanları ve katkı koyan kim varsa herkese çok teşekkür ediyoruz ve Altındağ'ımıza hayırlı uğurlu olsun diyorum. Bismillahirrahmanirrahim.